Merhaba. Özüne doğru çıktığın bu süreçte ilk adımları atıyorsun. Attığın bu adımlar şu anda sana küçük görünebilir. Fakat bu meditasyonu yapmaya niyet etmen bile kendine yaptığın küçük bir iyilik, bir başarı değil mi? Gün içinde yaptığın, başardığın, normalde gözüne küçük gelen, önemsemediğin her başarı için kendini kutlamayı dene. Zorlandım ama kendim için bunları, bunları yapabildim diyebiliyor musun? Eğer diyemiyorsan şimdi tam vakti. Mesela bugün başardığın bir şeyler var mı? Burada zihnin büyük başarılar arayabilir. Zaten şimdiye kadar bu yüzden bazen kendini yetersiz, başarısız, çökkün hissetmedin mi? Unutma, değişim önce zihinde başlar. Sen hayata başka yerden baktığında hayatın da sana değiştiğini göreceksin. Fakat bir anda değil. Sabırlı ol. Şimdi tekrar bugün yapmakta zorlandığın ama yaptığın bir şey düşün. Yataktan kalkmak, yüzünü yıkamak, kendini beslemek. İşte bu kadar küçük adımlardan bahsediyorum. Kendine yönelttiğin yüksek beklentiler bunları başta başarı olarak göremeyecek belki. Eğer zihnin bunları ufak da olsa başarı olarak göremiyorsa, öz şefkate ve öz sevgiye o kadar ihtiyacın var demektir. Çevrene verdiğin sevgiyi ve şefkati düşün. Vermekte bu kadar bonkör olduğun bir duyguyu kendinden mahrum etmek, kendine haksızlık değil mi? Hadi gel, kendine sevme ve şefkat gösterme yolunda ilk adımları birlikte atalım. Şimdi uzanıyorsan uzandığın, oturuyorsan oturduğun yere iyice yerleş. Gözlerini istiyorsan kapatabilir ya da tek bir noktaya bakabilirsin. Derin bir nefes al. Bedeninde gergin olan bir nokta varsa gevşetmeyi dene. Bırak, gevşeyebildiği kadar gevşesin. Burada mükemmel olmak değil, kendini olduğun gibi kabul etmek var.
Boş bir odada olduğunu düşün. Duvarlar, yer, tavan, istediğin büyüklükte ve renkte olabilir. Odanın içinde biraz dolaş ve istediğinde odanın ortasına otur. Şimdi yavaşça karşında birinin belirdiğini görüyorsun. Bu kişi küçük bir bebek. Bebek tam önünde yerde yatıyor. Bu bebeğin ellerine, ayaklarına, yüzüne bak. Sana birini anımsatıyor mu? Evet. Senin bebek halin. İşte tam karşında. Bebek sene bakmaya devam et. Önünde uzanan küçük, masum, savunmasız bebek sana neler hissettiriyor? Bu bebek büyürken işler ne zaman, nasıl yolundan çıktı? Bu bebek bir noktada kendine iyi bakmayı bıraktı mı? Kendini sevmeyi, şefkat göstermeyi hiç öğrendi mi? Bir duyguyu almadan vermek zordur. O halde şimdi yetişkin olan sen, bebek sene baksın. O bebeğin neye ihtiyacının olduğunu en iyi bilen sensin. Ona ihtiyacını verebilecek olan da sensin. Gücünün olmadığını hissedebilirsin. Şu anda açığa çıkan tüm duygular normal. Fakat unutma, beklentimiz yok. Minik adımlarla başlıyoruz. Ben senin yanındayım. O bebeğe ihtiyaç duyduğu sevgiyi, şefkati vermeye başlayabilirsin. Onu kucağına al. Yüzüne bak. Eli parmağını kavrasın. Sıcak ve yumuşak elini hisset.
Onu minik minik sallayabilir, öpüp koklayabilir, uyutabilir, besleyebilir ve yıkayabilirsin. Her şey serbest. Onunla geçirdiğin vakit değerli. Çünkü o çok değerli. Şu anda sevgiyi hem alan hem de verensin. Bunun tadını çıkar. Onun yüzüne bak. Gün içinde hatırlayabilmek için. Hayat koşuşturmacasında kendini ihmal ettiğin, görmediğin, hatta eleştirip yargıladığında bunu o bebeğe de yaptığını fark et. O bebek ve sen aynı kişisiniz. Hisset. Onu koruyabilir ve sevebilirsin. Şimdi onunla yavaşça vedalaşmaya hazırlanabilirsin. Endişelenme. O bir yere kaybolmayacak. Senin zihninde ve kalbinde var olmaya devam edecek. İstediğinde onunla tekrar buluşabilirsin. Bebeği aldığın yere yavaşça bırak. Şimdi onun geldiği şekilde yavaşça kaybolduğunu gör. Şu anda ona yeterince sevgi veremediğini düşünüyor olabilirsin. Bunu düşünen senin eksiği ve hatayı arayan tarafın. Burada mükemmeli aramıyoruz. Verebildiğin sevgiyi olduğu kadarıyla kabul et.
Şimdi uygun bir ortamdaysan gerçekten, değilsen hayali olarak o bebeği sevdiğin gibi kendini sev. Kollarına sarıl, kollarını ve omuzlarını öp. Minik minik sallan, başını okşa. Bir annenin bebeğini sevdiği gibi kendini sev. Gelen duygulara izin ver. Şu anda sana her şey serbest. Kendini bırakabilirsin. Doyana kadar burada kalabilirsin. Kayıt bitse de sen istediğin kadar kalmaya devam et. Mesele zaten kendi ihtiyacını görüp karşılayabilmen. Kendine ve bebek sene çok iyi bak. Namaste.